Günün en düşük puanını alan gelini. yedi puanla Ezgi. Günün en düşük puanını alan ikinci gelini. sekiz puanla Vahide. Şimdi günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelin. on altı puanla Hatice. Tebrik. Gülcan bir puanla on beş puandasın. Size takdim edeyim bunu. Burada yerinize takabilirsiniz altınızı. Hemen kaçıncı oldu maşallah?
Üçüncü oldu.
Maşallah.
Teşekkür ediyorum.
iki yüz elli.
Çok teşekkürler.
Tebrikler.
Şımarma canım.
Güle güle.
Kimin puanlarını aldığını bilesin ha.
Teşekkür ediyorum.
iki yüz elli.
Besime teyze.
Evet, güle güle kullan.
Teşekkürler diyorum.
Ama kaynanan gibi böyle havalanma.
Lütfen.
Şımarma sakın kaynanan gibi.
Şımarma bak, düşüreceğiz ha.
Beşleri bekliyoruz.
Çok şımardı.
iki yüz elli.
Çok beklersin.
Çok şımardın ama sana yakışmadı.
Seviyeli laf sokuyor
iki yüz elli.
Hı.
size. Saygılıyız.
Ama bunun bedelini ödersin bacım.
Sevgiler.
Evet.
iki yüz elli.
Evet.